Gruplara kalmamız şart. UEFA Avrupa Ligi için başarılar Cimbom, başarılar Avrupa Fatih. İçeriye Feghouli yüksek top arkaya doğru açıldı. Gol pozisyonu Berkan. İkinci pozisyon dışarıya.
Diagne hareketlendi şimdi. Marksen karşılama uğraşında.
Yani arkadaşlar.
Diagne vurdu. Kayarak müdahale Marksen'den korner. Savunmanın müdahalesi Feghouli ile atak devam ediyor. Feghouli vurdu, top dışarıda. Bir atak daha.
Müthiş geldik. Hammershøi bıraktı orta alana. Kehinde'ye dikkat. Şimdi Alparslan çıktı Kehinde'ye. Kehinde ondan sıyrıldı. Ceza sahasına yüksek top. Ego vuruyor ve gol.
Evet. İlk şeyde gol yedik.
Muslera ters ayakta yakalandı Fernando Muslera.
İlk ataklarında.
Marvin Ego ilk kez ceza sahamıza girdiler ve golü attılar. Her ilk pozisyonda golü yedik. İlk maçta taçtan yedik. Burada da Alparslan'ın arkasına sarktı Kehinde. Çevirdi içeriye Marvin Ego. Topu ağlara gönderiyor. Muslera da tereddütte kaldı, çıkamaz bu topa ve Taylan. Taylan Hammershøi'ye kaptırdı, dikkat edelim. Sert vuruş dışarıya.
Sağ kanada bırakıyor. Tibbling. Tibling'den geriye. Loyenborg çekti topu. Hammershøi ceza alanında bıraktı. Dikkatli olmamız lazım.
Arkadaşlar benim tahminim iki bir Galatasaray.
üç oyuncu ceza alanında. Şimdi orta arka alan Boye kafayı vurdu. Dönen topu Kerem uzaklaştırdı. Kerem Babel, Diagne ceza alanına sokuldu. Yerden Kerem'e. Kerem attı çalımı. Kerem vurdu son anda. Kargren uzandı, topu aldı. Van Aanholt. Babel. Babel soldan ceza alanına sokuldu. Babel yerden pası. Diagne'ye atamadı. Babel yine aldı. Döndü vurdu. Karlgren yine topun sahibi.
Şimdi Boey taşıdı. Sacha Boey baktı kaleye, çevirdi. Kerem, Kerem, Kerem kurtardı topu Kerem ama yine savunma. Kerem yerde bu arada. Atak devam edecek. Boey araya girdi. Burada kalecinin müdahalesi var. Kerem'e bir müdahale var.
Babel'i karşılayan oyuncu. Babel attı çalımı. Babel sokuldu ceza alanına. Babel yaptı ortaya. Arka alan. Kehinde Sacha Boey araya girdi. Boye vurdu Karsen. Yine uzandı Karlgren topun sahibi. Diagne koştu. Feghouli attı araya. Diagne, Diagne, Diagne. Kale boş. Diagne direkten döndü.
Aa!
Babel'le atak devam ediyor. Ryan Babel. Kerem ceza alanında.
Arkadaşlar direğe vurması olmuyor.
Kerem, Kerem attı çalımı. Kerem yerden çevirdi, son anda müdahale korner. Diagne boş kaleye direğe nişanladı topu. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Kehinde Luyindama ile birebir kaldı. Kehinde Luyindama kapatma uğraşında. Kehinde ceza alanı Muslera.
Boye ile karşı hatamız başlıyor.
Amurşoy yüksek top gönderiyor arkaya doğru. Luyindama. Kehinde. Kehinde dikkat edelim. Kehinde. Çok önemli bir tehlike daha atlatıyoruz. Berkan Yakın. Şimdi yüksek top ceza sahasına Babel. Çok önemli fırsat. Sofyan Feghouli. Nefis döndü. Diagne, Diagne Carlgren. Çok da iyi pas ama Diagne offside'a da kalmamak için tabii biraz beklemek zorundaydı. Oyuna giriyor. Kerem Aktürkoğlu yerini bir diğer genç potansiyel Barış Alper Yılmaz'a bırakıyor. Atağımız devam edecek. Van Aanholt da geldi. Babel sol ayak. Babel, Van Aanholt çevirdi. Gol! Gol! Gol, gol, gol! Patrick Van Aanholt! Van Aanholt'a çevirecek kimse yok. Kaleye enfes vuruyor. Enfes vuruyor ve şimdi bir bir yakaladık.
Diagne karşı karşıya. Diagne, Diagne, kaleci Carlgren. Nasıl kaçtı bu Diagne? Feghouli, Feghouli yerden Diagne'ye. Diagne önü çok kalabalık. Diagne attı çalımı. Diagne direkten döndü.
Ah!
Direkten döndü, bu nasıl kaçar? Boye, Boye, Boye sıyrıldı. Boye ceza alanında, Boye ayağının dışıyla vurdu ama kaleyi bulamıyor. Van Aanholt yaptı ortayı, arka alan Berkan kafayı vurdu, ceza alanı karambol, Alparslan, top dışarıda, korner.
Barış Alper dikine gitti. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz yıkamadılar. Barış Alper çevirdi. Ön direğe kimse gitmedi. Feghouli Barış'ın koşu yoluna. Barış çevirdi. Savunma. Gol! Gol, gol, gol! Şans yanımızda iki bir. Şans yanımızda iki bir. iki bir öne geçiyoruz. Galatasaray iki, Randers bir. Otobana çevirdi ve Koplin'i mahvetti. Gol de oradan geliyor. İşte Barış Alper çeviriyor, uzaklaştırmak isterken topu kendi ağlarına gönderiyor Randers'lı oyuncular. Şu ana kadar Aykut şans onların yanındaydı.
Ryan Babel korneri kullanacak. Babel yaptı ortayı, Luyindama, top dışarıda. Bir de faul var diyor Kulbakov.
Keyhin de yaptı ortayı. Muslera tereddüt etti. İçeriye çevrilen top. Uzaklaştıralım artık. Savunma ve faul. Kamara.
Kart bekliyor Muslera. Fernando Muslera Kulbakov'a çok sert itirazlarda bulundu. Alparslan'ın sakatlığı var. Özellikle iki... Oo, çok sert. Tabii ki istem dışı. O da çok üzülmüş burada yaptığı bu müdahalenin ardından. Yani hamleyi yapar yapmaz Alparslan'dan özür dilemeye çalışıyor. Onu tutuyor. Ama yani çok sert bir hareket, sarı kart. Ankersen, Kane de dikkat edelim. Ankersen orta ceza sahasına dışarı gidiyor.
Bindiren Van Aanholt. Emre, Emre, Emre attı çalımı. Emre, kaleci Carlgren. Önünü boşalttı burada Emre. İşaret geldi. Jonsen havalandırdı. Diagne dönen top, bir şut, top dışarıda. Bungard.
Marksen indirdi. Berkan yükseldi, vuramadı. Kamara elle oynama olması lazım. Karar devam. Ceza sahası dışı. Plase. Muslera yetişemiyor. Burada faul var Alparslan'a. Buna Nizami dedi. Bakın devamında da elle oynama var. Köşe vuruşunu kullanıyor Randers. Muslera. Carlgren de geldi. Dikkat edelim. Ama maçın hakemi düdüğünü çaldı, oyunu durdurdu. Faul. Sarı kart. Bir sarı kart daha. Çekti Berkan. Mustafa Muhammed kendi yer alanından çıktı. Üçe mi gidiyoruz? Dörde iki pozisyon. Mustafa Muhammed kaleciyi geçemiyor. İçeride üç kişi bomboş. Maçı bitirme şansı. Fatih Terim'i böyle çıldırtıyor bu tercih. Emre Akbaba yerde kaldı. Berkan solda büyük boşluk. Van Aanholt, Van Aanholt çekti. Van Aanholt. Bu da direkten.
Arkadaşlar üçüncü kalmış ya.
Carlgren. İnanılmaz işler oluyor. İnanılmaz işler oluyor. Bomboş önü Barış Alper'in. Barış Alper çok süratli. Barış Alper yerde kaldı Barış Alper. Müthiş bir dinamizm, müthiş bir enerji. Barış Alper Yılmaz. Bungard sarı kart görüyor. Aytaç da orada. Aytaç burada, Aytaç Carlgren. Emre. Emre çeviremedi. Maçın hakemi Kulbakov son düdüğünü çalıyor.
Arkadaşlar gruplara kaldık.
Galatasaray iki, Randers bir.
Galatasaray'a başarılar dilerim.
Galatasaray yoluna.